Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Save the Girl oynayacağız. Ve bu videonun birincisi var ve birkaç bölümü daha olabilir. Eğer bu tür videoların devamını gelmek istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın. Arkadaşlar sizce hangisi doğru hangisi yanlış? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Bu serine devam gelecek. Makas mı çakmak mı? Ben bilmiyorum. O zaman ben makas derim. Vallahi da bildik ha galiba. Evet bildik. Arkadaşlar. İnterneti kapattık mı? Next. Level iki. Bu diyor ki buradan çıkmak istiyorum ama nasıl çıkacağım? Baltayla kıralım. Ben bunda proyum kardeş. Hayır. Aa, büyük bir hall var. Büyük bir. Aa, çimen soya mı? Çimen soyanın <laughs> doğru escape yaptı. Seviniyor şu anda. No thanks. Bu güzel. Şimdi level. Vay şerefsiz. Televizyona bakıyor, sarhoş olmuş. <laughs> Kutu olduk. Kaç kaç oradan kaç. Oradan. Kaç oradan kaç. Şunu bir deneyelim. Cız. Aa arkadaşlar şey oldu. Elektrik çarptık. Ta nereye attı bizi? Attı bizi. Yağmurluk çok güzeldir. İyidir bir de. Lan niye topuklu ayakkabıyla geziyorsun? Yardım edin. Korkuyor. Koltuk. Çok karanlık. Saça bak. <laughs> Komik olmuş. Koltuk.
Çok karanlık. Bu nasıl çıkabilir? Şunu merak ediyorum ben bir kere. Aa, kırıldı. Hii. Kolda koltuk. Lan. Elektrikle oynamaması lazım. Kol. Bunu verelim bir tüfek. Şerefsizi öldürmeye gitti. Aa, gemi de gemiye binmiş. Oh, sıçtı. Sıçtık. Çok kokuyor. Aa. Aa. Salaklık yaptık. Arkadaşlar tam on, on level yapacağız. on level yapacağız bildiğiniz gibi. üç level kal, dört level kalmış arkadaşlar. Çok kokuyor şunu. Aa, aa. Ee, salak ya. Ateşe bastı, başı dön deprem. Bu kaçmış? iki yüz. Evet, iyi oldu. Bu. Hayır. Ben pervaneyi merak etmiştim arkadaşlar. Hmm. Vay, çok iyiydi. Evet, teşekkür ederim. yüz, aa, yüz olmuş. Aa, gemiye bir şey olmuş. Yat. Çok üşüyormuş. Yazık. İyi oldu. Aa, açıktı. Açıkmış.
Aa siktir. Yanlış oltayı seçerseniz tabii ne olacağını biliyorum. Hayır. Bu ne boktan oyunmuş. Ama ben de merak ettim arkadaşlar. Android'de on altı ve bunda da dokuz artı. Arkadaşlar yani ben on yaşındayım bildiğiniz gibi bunu oynayabilirim. Ve App Store'dan ve Google Play'den indirebilirsiniz. Onu da söylemeyi unuttum. App Store'dan ve Iy, bayağı ne? Biz Az. Hayır, beni de geri yapma. Hayır. Lanet olsun. Tövbe. Öyle dememeliyim. Tövbe ya. Yine mi oldu böyle? Lan et atarsak iyi. Aa yedi gitti. Ay bir adaya geldik. İki level kalmış. Lezzetliydi. Balık. Bunu denemek istiyorum. Aa bir yam yam geldi arkadaşlar. Bir uga geldi. Uga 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 diyor. Şeker. Yardım, o yardım edin, yardım edin, buradayım. Photoshop çek. Hı, kandırdı.
İçinde biri vardı abi. Bir level. Zombi partisi. Zombi kamp. O, o. Arkadaşlar ben on iki level oynamak istiyorum. on değil. on iki oynamak istiyorum. Stay back. Stay back. <laughs> Korkudan. Ama ya iki yüz bedavaydı sadece. Yardım diyor. Aa, sıçtın. Ben kime şu? Kandırılma, kandırılmış silah. on iki level. Bak. Oha, ne oldu? O ne, o neydi lan? İki tane daha geliyor diyor. Hmm. Lucky. Aha arkadaşlar sadece on iki. Aa, şövalyeymiş sadece. This is Bir hayalet çıktı. Hmm, arkadaşlar şöyle bir deneyelim. Şövalyeyi yapacağım. Aa, <laughs> müzik takmış iskelet. Güneş kurutmalıydı. Şöyle arkadaşlar çok çabuk bir video olacağı lazım. Bir slime gibi bir sümük mü bir şey. Hayalet geldi. What do I do? Ghostbusters. Da, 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 da. Arkadaşlar birkaç böyle daha oynasak iyi olacak. Çok seviyorum. Kıracak ağacı. What do I do diyor. Ee, olmadı ki bu da. Wey olmadı. Tamam nereye attı bizi ya? Ağaç var diyor. Hı hı, kırdılar. Hmm. Dev kadar zombi. Aa, orada da varmış. Hayır. Hayır. Aa. Tamam nereye attı bizi? Ding. I want the grave.
Büyük de o kadar. Aa. Arkadaşlar metro bitirince arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Metroyu bitirmeliyim. Sadece metroyu bitirmek istiyorum. Hırsız. Hmm, telefonu çalışmıyor. Gelmesin de artık. Bir gelmedi. Hocam.